Para bizde, şöhret bizde. Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok. Yakala arabamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba gibi geliyoruz, ederiz çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Çek saksafoncu, çek, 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 çek. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde Ne var? Haydi söyle. Para bizde.
Teşekkürler.
Evet, iki kardeş ortalığı yıkıyorsunuz yıllardır.
Kesinlikle. Önce kaynanalardan başladık. Ondan sonra gelinlere doğru, tulumbalara doğru gittik. En son para bizde dedik, artık yeter.
Evet.
Yani.
Bundan sonra ne olacak acaba?
Bundan sonra para bizdeden sonra artık bilmiyorum, biraz en son bir kaynana diye bir şarkım daha var. O daha güzel olacak inşallah.
Daha da bir kaynanalı.
Tabii tabii. Bir kaynanalara takılmadan olmuyor. Gelinlerin yandaşı oluyoruz yani. Biz gelinlerden tarafız, <laughs> gençlerden tarafız. Onun için kaynanalara diyoruz ki artık gelinleri rahat bırakın. Serbest bırakın diyor.
Bir tane de yalnız tersini yapın canım.
Tersini mi yapalım?
Kaynanalardan yana da bir şey olsun. Yani onlar da bir şey bekliyordur.
Ama şimdi biraz da gençler lazım olduğu için onların işimize geliyor.
Tabii tabii tabii. Tabii değil mi? Bugün de bizim burada konseptimiz boşnak saçı. Siz de boşnak düğünlerine gidiyorsunuzdur herhalde.
Boşnak saçı. Kesinlikle.
Kesinlikle.
Oradan biraz bize bir şeyler anlatır mısınız? Şöyle saçlar oluyor, şöyle kıyafetler oluyor. Çok kıyafet değiştiriyorlarmış galiba.
Şimdi ben az önce yani en azını söyleyeyim, 13-14 tane kıyafet değiştiriliyor.
Çok havalıyızdır. Altınlar buraya kadar, setler buraya kadar.
Tabii.
Az önce resimlerde de gördüğünüz gibi bu altınsız resimler, altınlı resimler de var.
Evet evet, hala dönüyor resimlerde.
Bayağı böyle bir...
Bunlar mesela gelinlik midir? Hani normalde bizde beyazdır ya.
Yok.
Şal var bunlar.
Bunlar kınalarda giyiniyor.
Kınalarda geliyor.
Tabii düğünde.
Hı. Gelinlikler nasıl?
Gelinlikler de daha böyle şeydi, şatafatlı, daha böyle
Beyaz, şatafatlı daha böyle. Mesela temenna dediğimiz bir olay var kaynanaya saygıdan dolayı. Temenna alıyor. Kaynana da bir geline altın işte, tam altın. Her elini öptüğünde.
temenna dediğimiz saygıdan elini öpüyor kına gecelerinde, düğünlerinde.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra işte kaynana yarım, tam, bir bakmışsın ki gerdanlık, bir bakmışsın ki
Hı hı. Allah.
Ondan sonra para bizde diyor gelin hanım.
eller kollar doluyor.
Allah.
Sonra çıkıyor ortaya.
Biz de canım bugün modellerimizin işlemleri bittikten sonra altın takacağız onlara.
Ama belli belli şey geliyor, Boşnak Balkan saçlarına benziyor.
Öyle öyle getireceğiz buraya. Tabii tabii.
Ayrıyetten kıyafetlerimiz de böyledir. Aynı şekilde şalvarlar, kaftanlar.
Arnavut kaftanları.
Burada kaftan, Balkan yöresi kaftanı.
Evet.
Şalvar dediğimiz o. Bu tarafta aynı
Evet.
Boşnak şalvarı.
şekilde şalvar, Boşnak şalvarı dediğimiz.
Aynen. Harika. Şimdilik sizlere çok teşekkür ediyoruz. İlerleyen dakikalarda tekrar sizlerle birlikte olacağız ve bunu sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler.
Görüşünceye kadar.
Siz ne yapıyorsunuz? Biraz önce bir söktünüz, bir bağladınız.
Şekil A ve B.
Öyle. Göreceğiz.
Beğenmediniz mi yaptığınız?
Söküp bağlamadan olmuyor bu işler.
Şimdi tabii bana baktı, şimdi Ramazan Bey dedi ki gidiyor adam yani böyle bir boşnak saçına doğru.
O boşnak topuzu değil ama.
Neymiş bu efendim?
Evet. O değil.
Söyler misiniz?
O boşnak topuzu değil Ramazan Bey.
Ben 5 haftadır boşnak saçı yapıyorum haberim olmadan, ne olacak?
Abi gördüm neler yaptığınızı.
Yani.
Vallahi yolda görsem modelini 25 yaşında 30 yaşına derim ha.
Vallahi de derim.
Ben de seni yolda görsem Trabzonlu demezdim. Çünkü tam daha konuşmayı bilmiyorsun. Özenenler gibisin, nasıl desem böyle.
Benim bir saniye, benim babam İzmitli.
Dikkat çekme çabalarını da sevdim.
Bir saniye bir dinler misin benim? Benim babam İzmitli, annem Trabzonlu.
Evet. Evet.
Şimdi normal olarak annemin köyüne daha çok gittiğimiz için bir saniye sözümü kesmezsen çok sevineceğim.
Evet. Bu da şimdi Türkçe.
Saygıdan ötürü.
Tamam.
Annem Trabzonlu olduğu için annemin köyüne daha çok gittik. Gittiğimiz için de otomatik olarak biraz şiveyi kaptık. Tam konuşuyor muyum? Tam konuşmuyor olabilirim. Ama sonuç olarak bir şivem var.
O zaman bence bir tane şey yap. Ya Türkçe konuş ya da
Ben sana senin, bir saniye, ben sana senin yaşından söz ediyorum. Sen bana gelmişsin şiveden söz ediyorsun.
fark ediyor mu?
Tatlım, senin de şiven olmasın.
Fark edemiyor mu?
Hiç sıkıntı değil ama o yaşının 30 olması kadar önemli bir durum yok şu anda.
Fark. Bu seni ilgilendiriyor mu? Benim yaşım seni ne ilgilendiriyor ki anlamadım.
İlgilendiriyor şu anda. Benim şivem hakkında bir laf söyleyemezsin, anladın mı?
Şiven hakkında laf söylemiyorum. Şiveni sadece konuşamadığını dile getiriyorum.
Çok güzel senin şiven varsa o zaman ortaya dök, sen konuş.
Kafamız Ben şöyle dinlerim en azından.
Takamazsın ama nasıl takacaksın? Abi ben bu saçı nasıl yapacağım ya?
Sen yetiştirirsin, yetiştirirsin.
Elma basma tulumba gibi kafa oynuyor.
Böyle mi durayım, biraz daha mı dik durayım?
Bak modelin müzik dinliyor, seni duymuyor.
Sağ ol.
Yani artık duymak istemiyorum yani, anlatabiliyor muyum?
Ya anladınız Ferit'i, dakika bir gol bir anladınız.
Artık duymak istemiyorum.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.